Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Cisco ile başlıyoruz eğitimimize. Evet, Cisco sistemlerine giriş yapacağız. İlk olarak ağ'dır, Packet Tracer'dır. Bunları göreceğiz. Başlangıç olarak düşünelim bu dersi. İlerleyen derslerde hepsinin ayrıntılarına tek tek girerekten çok yararlı bir eğitim olacağını düşündüğüm bir eğitim arkadaşlar. Özellikle bu eğitim Türkiye'de kısıtlı okullarda verilmektedir ibaresi vardır burada. Dikkat ederim. Dikkatinizi çekerim. Hani, kaliteli bir eğitim olduğunu düşünüyorum ve yani çok güzel bir şekilde de eğitimimizi yapacağız arkadaşlar. Cisco isim olarak başlayalım isterseniz. San Francisco'nun Cisco'su. Hani San Francisco'dan alıyor ismini. Hatta gördüğünüz gibi amblemi de San Francisco'daki köprü. İşte Stanford Üniversitesi'nden iki tane genç kurmuş gene. Evet, bizim eğitimimiz burada. Gördüğünüz gibi birçok ayrıntılı dalları var. Aslında hepsi aynı ağlar üzerine kurulu. Fakat hani teknisyenler için asistanlar, profesyoneller, daha üst düzeyleri bunları ayrı ayrı kategorilendirmişler. Bizimki CCNA eğitimi olacak. Cisco sertifikalı ağ asistanı. Bu eğitimden sonra dilerseniz CCNP eğitimimize de giriş yapabilirsiniz. İlk olarak ama hani CCNA ile başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar Cisco Packet Tracer download olarak yazarsanız buradan ikincisinde mesela direkt indir butonundan indirip bu programı kurmanızı istiyorum. Şimdi bu program nedir? Ona bir bakalım. Cisco Packet Tracer. Bu bizim ana üzerinde çalışacağımız alanımız. Mesela buradan bilgisayarları tutup atacağız böyle. 3 tane bilgisayar atalım. Bir tane switch atalım. Şu an isimlere takılmayalım. Soyut gelebilir. İleride hepsini tek tek ayrıntılarıyla, ne işe yaradıklarıyla giriş yapacağız. Mesela bu 3 tane bilgisayarımız var. Mesela bilgisayara 2 kere tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi burada desktop üzerinden IP konfigürasyonu yapabiliyoruz. Mesela yine IPv6'da hani geleceğin IP'si olarak görülüyor. Atıyorum 192 168 10 11 diyelim. 10 veremeyiz. Subnet mask'ini verdik. Alalım bunu, kopyalayalım.
IP adresinde bunda 2 verdik. IP adresini ayrıntılı olarak hani subnet mask'ler nedir, default gateway nedir, DNS server nedir, bunların hepsini ayrıntılı olarak işleyeceğiz arkadaşlar. Bunu sadece bir genel örnek olarak hani göstermek maksadıyla yapıyorum. Bunu da 3 diyelim. Mesela şimdi buradan 3. bilgisayara bir ping atalım. Yani bilgisayar arasında bağlantı var mı yok mu? Bunun için command prompt'a tıklıyoruz. Ping diyoruz. Bana bilgisayarımızın CM dediğimiz command, normal bilgisayarlarda da burada hani CMD yazarsanız bu ekranı burada görüyoruz arkadaşlar. Bir ping atalım, 192.168.1.3 dedik mesela. Gördüğünüz gibi pingimiz iletiliyor. Hiçbir sıkıntı yok. Bu şekilde bağlantılarını düzenleyeceğiz. Atıyorum buraya bir tane de router atacağız. Bir switch daha koyacağız. Bilgisayarlarımızı koyacağız. Yani hepsini ayrıntısıyla ilerleyen derslerimizde ne şekilde router'ı yönlendiririz. Hangi sistemler? Mesela DHCP'den buradan IP atamalarımızı yapacağız. Burada tek tek girmeyeceğiz mesela. Yani hepsini ayrıntısıyla göreceğiz arkadaşlar. Dediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz. Burada mesela hani buna dedik ya 192.168.3 buraya yazıyoruz mesela buradaki açıklama satırı. Bunlar tabii ki bizim kullanımımız için çok rahat olacak. Böyle altına yazacağız bunları. En başta bir hani program nasıl kullanılır, ne yapılır, bunları görmemiz için özellikle bunların üzerinde duruyorum. Mesela 192.168.1.1 gördüğünüz gibi bilgisayarımız hazır. Burada nereden açacağız onu? Neyse onu bir dahaki derse göstereyim. Hangi yani nerelere bağlandıklarını gösterme maksatla. Hatta buradaki bağlantı şekillerini biz otomatik yapıyoruz da hani crossover bağlantımız nerede kullanılır? Straight route bağlantılar, seri bağlantılar. Bu DC nedir? Yanında timer işareti var. DT nedir? Bunların hepsini ayrıntısıyla göreceğiz arkadaşlar. Konsol bağlantımız da var mesela.
Burada ilk routerlar, switchler, hub'lar, wireless alanlarımız, başta bağlantılarımız buradaydı. İşte mesela smart device, bir tablet olabilir, bir şey olabilir. WAN mesela, bu cloud nedir? Burada mesela frame relay'ler vardır. Mesela bunlar nelerdir? DSL nedir? Kablo nedir? Bunların hepsini ayrıntısıyla göreceğiz arkadaşlar. Çok yararlı bir eğitim olduğunu düşünüyorum. Tekrardan isterseniz, dilerseniz bunun sınavlarına da girebilirsiniz, Cisco sınavlarına. Yani dünya çapında sertifikalarını aldığınız vakit istediğiniz yerde iş bulma şansınız. Ben bunu biliyorum diyebilirsiniz. İşte böyle bir kaynağımız var elimizde. Self Study Guide diyor. Cisco'nun kendi verdiği kaynağıdır bu. İlk part 1'den, ilk başlangıçtan başlayalım istedim. Görelim bir ne var ne yok. İlk LAN connection'lar, WAN connection'larımız olsun, Ethernet'lerimiz olsun, wireless'lar. İşte basit bir network kurulumu, bunun topolojileri falan nelerdir. Bunları göreceğiz. Şimdi bu kitaptaki işte bu router'dır, switch'tir, bridge'tir. Genel yapıları, tipleri. Bu kaynağı da link olarak videonun altında vereceğim arkadaşlar. Ayrıntısıyla bakabilirsiniz. Şu an sadece ben hani genel üzerinden geçeceğim. Ondan sonra kendi kaynaklarımız üzerinden zaten hani göstermek istiyorum. Çoğu alanlarda. Mesela en basitinden bir ağ olayı var. Bir ana merkezimiz var. Bir ofisimiz var. Bir işte laptop olur, tablet olur, telefon olur, mobile user'larımız var. Ev ofisimiz var. Hani mesela aşağıda da bunun bir fiziki görüntüsü olarak hani göstermiş. Şimdi iki tane bilgisayarı bir tane switch'e bağladık diye düşünelim. Home ofisimizde mesela iki bilgisayar var. İki bilgisayarı bağladık switch'e. Router'ı hani internet olarak router'ı görelim şu an. Router üzerinden bunu mesela branch office'e bağlayalım. Orada da iki tane bilgisayarımız olsun. Hani diyeceğiz ki buradan bilgisayar bu bilgisayara ping atarsa hani ya da hani ping atmak deyimini çok kullanacağız arkadaşlar. Ping atmak demek hani iletişimin olması demek. Hani ping bizim için bu ağ hayatta demek.
Yani onun için hani bir ping atarım, hani ne olacak sanki orada bilgisayarlar birbirleri arasında bir sürü iletişim sağlıyor. Hani niye, neden ping sadece olarak bakmayın. Ping bizim ana iki bilgisayar arasında bağlantımız var mı yok mu? Bunun için çok önemli bir protokoldür. İlk olarak ping attık diyelim. Mesela bu router diyecek ki bu bilgisayarlardan gelen bilgiyi, ping'i diyelim şu an, bu bilgisayardaki buna ilet. Hani yönlendirme yapacak. Onu da ileride çok hani kolay kapsamda bu şekilde anlatabiliriz. İleride göreceğiz hepsini. SSH'lar geçelim. Şimdi ilk bağlantı şekillerimiz var arkadaşlar. Bus topoloji dediğimiz birbirleri arasında hub'lar, bridge'ler, bu şekilde hani seri bağlantılar bunlar. Arasında hiçbir bir şey yok. Ama bunlar da çok büyük tabii ki hatalar karşımıza çıkacak. Mesela bu iki bilgisayar birbirleriyle haberleşiyor diyelim. Bu bilgisayar da bununla haberleşecek. Bu bununla haberleşecek. Böyle bir durum bus topolojide imkansız. Hepsi aynı anda haberleşemiyor. Çarpışma dediğimiz, collision dediğimiz olaylar oluşuyor arkadaşlar. Ondan dolayı yani çok yararlı bir sistem değildir. Hani evde oyun ağı falan kuruyorsunuz ya arkadaşlar. Hani iki bilgisayarı bağlayıp birbirine. Hani o da bir bus topolojidir yani. Hani o şekilde düşünebilirsiniz. Ondan sonra mesela ring topoloji var. Sırayla devam ediyor böyle. Bu ikisi birbirine mesela burada collision oluşuyordu. Burada oluşmuyor. Fakat hani bunun da tabii bu bilgisayar bu bilgisayara bağlantı kuracak. Ondan sonra bu bilgisayar atıyorum bununla kuracak. Bu arada bu buradan geçecek, o oradan geçecek, o daha hızlı gidecek. Tabii gene bir collision problemleri oluşabilir. Star topoloji dediğimiz mesela ortaya bir tane ana bilgisayarımız var. Hepsi buna bağlı. Bunda collision olayımız yok. Domainlerimiz collision domain olarak geçer. Mesela bu bir tanedir collision domaini. Ya da ne bileyim bir tane ortaya şey koyarız. Onu ayrıntılı göreceğiz domainleri arkadaşlar. Merak etmeyin. Şu an yüzeysel hepsini hani at olarak geçiyorum ilk ders olduğu için. Ortaya bir tane router bağladık. Bilgisayarlarımızı bağladık. Yani bu bilgisayar bununla, bu bununla çok rahat bir şekilde hani hiçbir çarpışma olmadan istediğiniz gibi bir bağlantı kurabilirsiniz. Çok güzel bir topolojidir bu da.
Mesela gördüğünüz gibi bus topoloji. Bridge koymuş, hub koymuş, iki bilgisayar router'a kadar. Bu bilgisayarlar birbiri arasında hani bu bununla bağlantı kurarken bu bunu bekliyor. Hani bağlantının bitmesini. Bu bağlantı bitince buna bağlantı kuruyor. Hani o bitince onunla kuruyor. Çok hani yavaş bir sistemdir. Mesela Logical Star dediğimiz az önceki star topolojimiz. Ortaya bir switch koymuş. Hepsine buna bağlamış. Hani bununla bu, bununla bu. Bu buna bağlantı kurarken AB bilgisayarın kurması engellemiyor. Yani ayrıntısıyla yapmışlar. Extended Star dediğimiz mesela daha çok Türkiye'de hani geleceği görmeyip hani ilk etapta ucuz olsun alalım bir yapalım. Ondan sonra fabrika büyüdükçe, bilgisayarlar büyüdükçe, pardon arkadaşlar, bilgisayarlar büyüdükçe gördüğünüz gibi buraya mesela bir switch bağlayalım. Buna bağlayalım. Hatta buraya da bir switch bağlayalım. Onu da uzatalım şeklinde oluyor Türkiye'de. Hiç önerilen bir sistem değildir. Hani o kadar mesela tek bir router var burada. Hepsi buradan buna, buradaki bir şeye bağlantı kuracak. Oradan bu switch'i işgal ediyor, switch'i işgal ediyor, ne diyor? Sonra geliyor router'da, router'dan oraya geçiyor. Hani çok hani kontrol de zordur. Pek yani önerilen bir sistem değildir ama Türkiye'nin maalesef gerçeği bu şekilde bir sistemdir arkadaşlar. Ring topolojimiz gene işte trafik bir tane dönüyor sürekli. Dual ring. İçten bu tarafa, oradan bu tarafa. Hani bunları sadece yüzeysel olarak geçiyorum arkadaşlar. Çünkü bu sınava giren arkadaşlar için daha yararlı olacak görüntüler. Hani bunların sadece hani şekillerini, ne şekilde olduklarını bilmeniz yeterli. Çok fazla ayrıntı ihtiyacı yok yani CCNA sertifikası için. İleriki konular tabii daha ayrıntısıyla gireceğiz. Şimdi bu full mesh topoloji dediğimiz topolojide hani bütün bilgisayarlar birbiriyle seri olarak gördüğünüz gibi bağlı. Tabii kablo israfı <laughs> yani hiç hiç önerilen bir sistem değil. Gene bu partial hani mesh, partial mesh topoloji. Bazıları bağlı, bazıları değil. Hani mesela bu ana bilgisayar daha çok kullanılıyor bu tarafa, bu hani çok kullanılan bir şey değil falan. Hani sadece bunların bu şekilde olduklarını bir genel üzerinden geçersiniz arkadaşlar. Yani en azından Cisco sınavı için bilgi olur.
Evet, frame relay'ler falan da bu şekilde. <laughs> Bunlar ileriki konularımız. Dilerseniz ilk ders için burada bitirelim. Ondan sonra OSI referans modelimiz var. Bu bizim her şeyimiz. Bunun üzerinden başlayalım. Yavaş yavaş konuları aça aça ayrıntısıyla gidelim arkadaşlar. İkinci dersimizde görüşmek üzere.